Sivas için tabii ki normal değil. Ben elli bir yaşındayım. Daha önce, yani şimdiye kadar onuncu ayda bütün mahsulleri don vururdu. Mısırları, hatta toprakta patatesler donardı ama bu sene on ikinci ayın yarısı geldi neredeyse. Hala bahar mevsimini yaşıyoruz. Herhalde küresel ısınma Sivas'a gerçekten yaradı diye düşünüyorum. Faydasını Sivas'ta olarak biz göreceğiz. Artık dondurucu soğuklarıyla tanınmayacak Sivas. Yani gerçekten bu mevsimde olağan dışı bir şey. Buralarda meyve toplanması, ağaçta hala meyvenin duruyor olması.